Evet, Paradigma'da kısa bir aranın ardından ve haber bülteni sonrasında yeniden bir bağlantı için sizlerle birlikteyiz. Az önce yurt dışı merkezlerinden çeşitli son durum değerlendirmelerini aldık. Önce İngiltere'ye gittik, oradaki soydaşlarımıza ilişkin son durum değerlendirmelerini aldık. Zira İngiltere'den bir kafilenin daha ülkemize gelmesiyle ilgili bazı çalışmaların olduğunu biliyoruz. Çok sayıda vatandaşımızı yitirdik. 91 olarak, 91 ya da 92 olarak açıklandı son rakamlar. Bunlar önemliydi. Ana yurtta 2 kişi hayatını kaybetmişken yurttaş, İngiltere'de yaşayan soydaşlarımızdan 92 kişiyi kaybetmek oldukça üzücü tabii. Diğer yandan salgının en fazla vurduğu, en fazla etkilediği ülke, salgının merkezine yerleşen Amerika Birleşik Devletleri'nden görüş aldık. İtalya'ya gittik. Avrupa'da yine sancılı ülkelerden biri olan İtalya'dan son durumu aldık. Kardeş ülke Azerbaycan'dan da bir değerlendirme alıp şimdi yeniden stüdyoya döndük. Biraz da aslında ekonomi ama ekonominin farklı bir boyutu. Son dönemde özellikle karantina döneminde dijital dönüşümünü sağlayabilmiş bazı işletmelerin satış yapmaya devam edebildiğini, bir şekilde faaliyetlerini sürdürmeye çalıştıklarını ya da bazı sağlık kuruluşlarının ya da çeşitli sektörlerin ya da yüksek öğretimde ya da çeşitli okulların yine dijital dönüşümünü sağlayabilenlerinin çeşitli şekilde faaliyetlerini sürdürmeye devam ettiklerini gördük. Bu da aslında yıllar ama yıllar önce bir şekilde dünyanın çoktan hayata geçirmeye başladığı ya da geçirmiş olduğu, başarmış olduğu dijital dönüşümün ne kadar önemli olduğunu salgın döneminde bizim gibi ülkelere bir kez daha kanıtlamış oldu. Şimdi herkes bir şekilde işletmesinin dijital dönüşümünü yapmaya çalışıyor. Peki bu ekonomiye ne kadar dijital dönüşümü gerçekleştirebilmiş olmanın avantajları ne olabilir? Salgın sonrasında dijital dönüşümü gerçekleştirebilmek ne kadar mümkün? Bunları uzmanına sormaya çalışacağız. İstanbul İşletme Enstitüsü eğitmeni ve aynı zamanda bilişim uzmanı Doktor Sertaç Dalgalıdere şimdi bizler için bu soruları yanıtlayacak. Sayın Hocam, iyi akşamlar diyelim size öncelikle. Bunları uzmanına sormaya çalışacağız.
İyi akşamlar, merhabalar tüm izleyicilerimize.
İstanbul İşletme Enstitüsü eğitmeni ve aynı zamanda bilişim uzmanı Doktor Sertaç Dalgalıdere şimdi bizler için bu soruları yanıtlayacak.
İzleyebildiyseniz aktarmaya çalıştık. Son dönemde özellikle dijital dönüşümünü sağlayabilmenin önemi bazı işletmelerce net bir şekilde herhalde anlaşılmış olsa gerek.
Sayın Hocam, iyi akşamlar diyelim size öncelikle. Uzmanına soracağım.
Şimdi bunu sormak isteriz. Salgınla mücadelede dijital dönüşüm ve sonrası için ne kadar önemli? Neler aktarabilirsiniz bize?
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam, iyi akşamlar diyelim size öncelikle.
Şimdi şöyle söyleyeyim Mert'ciğim, yani Covid-19 tabii ki şu anda hayatımızın içinde ve ciddi şekilde herkesi etkiliyor.
Net bir şekilde herhalde anlaşılmış olsa gerek. Şimdi bunu sormak isteriz. Salgınla mücadelede dijital dönüşüm ve sonrası
Ama dirayetli olmalıyız ve özellikle dijital dünyada yapılacak pek çok işin olduğunu bilmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu mevcut salgın meselesi ekonomik anlamda pek çok şirketi derinden etkiledi.
Fakat burada etkilenen şirketlere baktığımızda bunların pek çoğunun geleneksel anlamdaki ticareti sürdüren ama dijital platformlara önem vermeyen şirketler olduğunu gördük. Pek çoğu bu şekilde oldu. Oysa ki <clears throat> dijital platformları kullanabiliyor olsalardı bu süreci daha az zararla atlatabilirlerdi. Çünkü dijital dünya hızla büyüyor ve bu büyümeyle birlikte de dijital dünyada varlığını sürdürebilenler yaşayabilecek. Covid sonrası dönem de aslında tamamen böyle olacak. Aslında bu söylediğimiz bütün her şey afaki şeyler değil, yapılan araştırmalara dayanıyor. Bakın çok enteresan bir rakamdan bahsedelim. Şu anda e-ticaret hacmi 2021 yılı için 4.2 trilyon olması öngörülüyor, predikt ediliyor. 4.2 trilyon dolar, yani milyon dolar değil, milyar dolar değil, trilyon dolarlardan bahsediyoruz. İşte bu dijital platformdaki bu pastadan benim aslında bütün verdiğim derslerde de akademik anlamda ve İstanbul İşletme Enstitüsü'nde verdiğim derslerde de vurguladığım şey şu. Bizim coğrafyamızda yaşayan insanlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayanlar ve buradaki ticaret yapan şirketler, Türkiye coğrafyasında yaşayan şirketler, dijital dünyaya yüzünüzü çevirin. Burada büyük bir pasta var ve özellikle burada gençlere de o anlamda seslenmek istiyorum. Evet, Covid döneminde evlere kapandık ve büyük bir zamanımız evin içerisinde geçiyor. Ancak kendimizi geliştirmek adına bu dijital dünyadaki farkındalık oluşturacak unsurları öğrenmeye çalışsınlar ve buraya doğru yönelsinler. Özellikle şirketler. Peki hocam yani ne yapsınlar? Örneğin e-ticaretle ilgilensinler. Örneğin sosyal paylaşım ağlarında var olmaya çalışsınlar. Ve örneğin yine kapıda ödeme sistemleri, paket servis sistemleri, bu sistemleri nasıl geliştirebileceklerine kafa yorsunlar. Bu hakikaten çok önemli bir şey. Bu 4.2 trilyon dolarlık tahmin, şöyle söyleyeyim Mert'ciğim, bu muhtemelen şöyle olacak. Bu Covid meselesi nedeniyle bu katlanarak büyüyecek. Yani 4.2 trilyon dediğimiz rakam aslında Covid meselesi henüz yokken ortaya atılmış bir rakamdı. Ve şöyle yine başka bir istatistik vereyim size. Dijital dünyayı <clears throat> takip eden kişi sayısı %50 arttı. Müthiş bir rakam bu. Yani mevcuttaki takipçi sayısı şu anda sosyal medya üzerindeki araçları kullanan kişi sayısı %50 arttı. Ve bu artışların oranlarını da aktarayım istersen. Mesela Fransa'da %21, Almanya'da %34, İspanya'da %47, İngiltere'de %39 bir artış gösterdi. Yani bütün bunlar aslında bize dijital dünyanın varlığını yadsımamamız gerektiğini ve bu noktaya eğilmemiz gerektiğini gösteriyor.
Özellikle e-ticaretle ilgili rakamlar geldi. %400'lük bir artıştan bahsediliyor. Bu da önemli. Peki salgın sonrasında ne olacak?
Evet.
Nasıl, ne gibi gelişmeler bizi bekliyor bu bağlamda?
Şimdi aslında evet, şöyle, bu %400'lük artış bazı sektörler için geçerli. Mesela nedir hocam derseniz, dezenfekte mesela, online eğitim platformları mesela, yine parakende dediğimiz evde kullandığımız araç gereçlerle ilgili meselelerde bir artış gözlendi ve şöyle de bir şey var. Aslında şu anda bizler Z kuşağının içerisindeyiz ve bu Z kuşağı dediğimiz kesim gençler ve bizler ise, yani sen, ben ve bizim yaşlarımızda olan insanlar ise biraz daha bu dijital dünyaya adaptasyon konusunda zorluklar yaşıyoruz. Oysa alttan gelen nesil tamamen buraya adapte bir şekilde gelmeye başlıyor. Şimdi bizler e-ticarete bakışımızı çok daha net biçimde oradaki o flu durumu kaldırmak zorundayız. Bunu yapmalıyız yani, bunu başarmalıyız. Çünkü e-ticaret büyüyecek. Yani ve daha önce hiç e-ticaret üzerinden alışveriş deneyimi olmayan insanlar da e-ticaretten alışveriş yapmak zorunda kaldı. Çünkü sokağa çıkma yasağı vardı. E-ticarete güvenmiyordu. Acaba kredi kartım çalınır mı, hesaplarım ele geçirilir mi gibi şüpheleri vardı insanların.
Evet.
Haksız da değiller ama işte o şüpheler de aslında burada deneyimleyerek öğrenmiş olduk. Bizim kuşak da ve bizden önceki kuşak da bunu deneyimleyerek öğrenmiş oldu. Daha çok güvenerek hareket edecekler bundan sonra.
Evet, elle tutarak geleneksel şekilde alışveriş artık şimdi daha pratik, daha hızlı ve nispeten öncesine göre de daha güvenli bir hale gelmişken salgın gibi zor dönemlerde ya da piyasaların kapalı olmak durumunda kaldığı olsa her türlü duruma karşı ticaretin bir şekilde canlı olabildiğini gösterdi, ispat etti. Aslında zaten vardı böyle bir gerçeklik ama en azından göremeyenler ya da görmek istemeyenler ya da bir şekilde geleneksel metotları tercih edenler için de bir kez daha ispatı vücut oldu. Her musibette bir nasihat vardır noktasında e-ticaret, dijital dönüşüm, dijital dönüşümü sağlayabilen firmaların diğerlerine göre, rakiplerine göre farkı ortaya çıkmış oldu. Son olarak bir kez daha bir mesajınız varsa alalım hocam.
Şöyle bir şey eklemek istiyorum <clears throat> izin verirseniz. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim için çok değerli. Hakikaten yurttaşlarımız orada ve onlar için şöyle bir tavsiyede bulunayım. <clears throat> Eğer isterlerse şu anda mesela dijital dünyadaki dönüşüm sadece e-ticaret meselesinde de değil, online eğitimlerde de dönüştü. Evlerinden, oturdukları yerlerden online biçimde eğitimler alabilirler. Yani şimdi pek çok şirket yöneticileri de izliyordur muhtemelen. Onlara bir tavsiyem olacak. İstanbul İşletme Enstitüsü'nde biz bu dersleri tamamen ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Yani mesela benim verdiğim online içerik editörlüğü dersi, WordPress dersi ve bu dersleri alarak sistemi nasıl kuracaklarını, dijital dünyaya nasıl adapte olabileceklerini öğrenebilirler. Bunu özellikle eklemek istiyorum.
Evet.
Eğer ilgileri varsa...
Online eğitim, yüksek öğretimin oldukça yaygın olduğu ülkemize de üniversiteler tarafından da çeşitli enstitüler tarafından da veriliyor. Bunun da farkına varmaya başladık diye düşünüyoruz. Efendim çok teşekkür ederiz katkınız için.
Evet.
Önemliydi dijital dönüşüm, salgın dönemi ve sonrası için de aslında öncesinde olduğu kadar en azından şimdi bir kez daha önemi anlaşılmış oldu. Biz bir kez daha teşekkür ederiz önemli mesajlarınız için.
Ne demek. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Teşekkür ederiz. Bilişim uzmanı Sayın Sertaç Dalgalıdere'nin değerlendirmesini aldık. Önemli bir konuydu. Ekonomiyi konuşuyoruz. Salgın dönemi boyunca dijital dönüşümü gerçekleştirebilen birçok şirket satışlarına devam etti. Farklı sektörlerde e-ticarette özellikle önemli ölçüde artış oldu. Sosyal medya halihazırda kullanan firmalarda kullanmayanlara göre farkını hissettirmiş oldu.